Hatırlayacaksınız, evlendiğini ilan edip şaka yaptım demişti. Amcasına kötü sözler sarf edip bunun bir kışkırtma şakası olduğunu söylemişti. Sosyal medya fenomeni Enes Batur'dan bahsediyorum. Batur bugün Etiler'de lüks spor aracıyla ilerliyordu. Araç bir anda kontrolden çıktı. Kız arkadaşı da araçtaydı. Büyük bir kaza oldu. İşte o anlar ve sonrası.
Önce refüjdeki ağaca, ardından park halindeki araca çarptı. Sosyal medya ünlüsü Enes Batur bu kazayı sıyrıklarla atlattı.
Neler yaşadınız o anda? Kız arkadaşınız da yanınızdaydı.
Batur kız arkadaşıyla birlikte Etiler'de otomobiliyle seyir halindeydi. Ancak ne olduysa otomobil bir anda kontrolden çıktı, tekerleği ağaca çarparak yerinden fırladı. Takla atan araç park halindeki bir otomobile çarparak durabildi. Batur ve sevgilisi şanslıydı. Feci kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Büyük panik yaşayan çiftin sağlık kontrolü de olay yerine gelen ambulansta yapıldı.
Neler yaşadınız o anda? Kız arkadaşınız da yanınızdaydı.
Genç fenomenin bir buçuk milyon lira değerindeki otomobili de çarptığı park halindeki araçta kullanılamaz hale geldi.